Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Karanlığın Şehri kitap yorumuyla geldim. Şu an burada telefon bunu yamuk çekiyor, yani yamultarak çekiyor. O yüzden şu an ön kamerayla giriş yaptım. Birazdan arka kameraya geçeceğim. Öyle bunun bilgisini vermek istedim. Şu an kitap yamuk duruyorsa kusura bakmayın o yüzden. Öyle. Karanlığın Şehri'nin kitap yorumuyla geldim. Önceki videomda size bir sonraki videonun Karanlığın Şehri kitap yorumu olacağını söylemiştim. Bilmiyorum söyledim. Belki kesmişimdir o kısmı. Ama şu anda buradayız. Gözüküyorum. Hiçbir fikrim yok. Gözüküyor mu ya da gözükmüyor mu artık Allah kerim diyoruz. Başka bir şey söyleyemiyoruz. Bu arada açı değişti farkındaysanız. Çünkü odamın şeklini değiştirdik. Çünkü evimiz boyandı. O yüzden de şu anda böyle artık tekrar eski yaz halindeki şekline döndü oturuş biçimim. Çünkü şu an sandalyede oturuyorum. Evet. Şimdi o zaman bu kadar boş muhabbet yaptıktan sonra gelelim videomuzun asıl çekilme amacına. Karanlığın Şehri'nin kitap yorumuna. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Karanlığın Şehri'ni okumuştum zaten. Nisan ve Mart ayı okuduklarım videosunda da kitaptan bahsetmiştim. Şimdi biraz kitabın konusundan, benim kendi düşüncelerimden ve işte yorum yapmak istiyorum yani size. Evet, öncelikle bir tane kızımız var. Kızın adı Efsan. Yani Efsan çok farklı bir isim, farkındayım. Efsan diye bir kızımız var ve bu Efsan işte üniversite çağına gelmiş bir kız ama üniversite çağına gelmesine rağmen ne bu zamana kadar ailesinden habersiz evden çıkabilmiş, ne bir yerlere gidebilmiş, ne bir sosyal hayat var, ne bir üniversiteye gidiyor. Yani hiçbir şey yapmıyor, sadece evde kalıyor ve ailesiyle birlikte sürekli şehir değiştirip sürekli taşınıyorlar. Efsan da artık kaçıncı doğum gününde, 20. doğum günü sanırım, bilmiyorum. Bir şeyince doğum gününde artık üniversiteye gitmek istediğini, sürekli bu taşınma muhabbetinden sıkıldığını söylüyor ve ailesiyle kavga ediyorlar. O gün de kızın doğum günü. Ondan sonrasında işte annesi kıza tokat atıyor falan filan. Kardeşi gece yarısı kızın yanına geliyor ve kızın çok sevdiği bir müzik grubu var. O müzik grubuna bilet aldım. Saat 12'de oraya gideceğiz. Doğum günü bu diyor. Ailesinden gizli. Daha önce dışarı çıkmamışlar. Gece 12'de buraya gidiyorlar. Yani hani yapacaksan bari hani top noktadan başlama, tamam mı? Biraz böyle dipten başlarsın. Yavaş yavaş arttırarak kademe kademe gidersin. Yok. Bunlar ta en üstten başlayıp başlarına bela almaksa olmaz. Olmaz yani, imkansız. O yüzden bunlar saat gece 12'de iki deli çıkıyorlar yola. İşte gidiyorlar. Tam evden çıktıkları sıra orada çöp toplayan bir tane teyze var. Teyze Efsan'a diyor ki çıkmaman lazım senin bu gece gibi. Yani böyle hani esrarengiz esrarengiz şeyler söylüyorlar kıza. Çıkma işte burada olmamalıydın falan filan böyle. O işte konser alanına gidiyor. Konser alanında orada bir tane yaşlı adam da söylüyor. Hani bunları tanımıyor Efsan. Neyse işte kız bunca bu laflara rağmen hala daha gittiği yere gitmeye devam ediyor ve orada kaldığı yerde kalmaya devam ediyor. Sonrasında bir takım aksaklıklar sonucu konserden geri dönmek zorunda kalıyorlar. Çünkü fırtına mı çıkıyordu? Öyle bir şeyler oluyordu. Otobüse biniyorlar. Otobüsten yanlış yerde iniyorlar. Ve o hengamede ormanlık bir alana indikleri için o hengamede kardeşini de kaybediyor ve bir anda bambaşka bir yerde uyanıyor. Gittiği yerde başka bir evren. Yani genel olarak evren değiştirme üzerine bir kurgu. Bu gittiği yerin adı Ne hatırlamıyorum. O yüzden onu söyleyemeyeceğim ama evren değiştirme muhabbetini biraz içinde bir sene benzettim. Çünkü içinde bir sende de böyle bir anda uyanıyordu ve hani farklı bir evrendeydi. Ama buradaki erkek karakterimiz çok naif ve bence yani çok naif değil de yani tatlı, yani böyle Efken gibi sürekli hakaret eden bir karakter değil. Efken de normalde öyle değil ama başlarda öyleydi işte. Neyse. Bu gittiği yerde de işte büyücüler, cadılar, ondan sonra prensler, prensesler, krallar, baş muhafızlar falanlar filanlar var. Ve gittiği bir yerde de uyanıyor işte o evren değiştirdiğinde. İki tane kişinin evinde, işte bir abi kardeşin evinde uyanıyor. İşte onlar buna sahip çıkıyorlar falan filan ama normalde bu diyara insanlar gittiği zaman onları baş muhafıza teslim etmek gerekiyor. Baş muhafızımız da Alaz. Yani onları öldürüyor baş muhafız. Ve Alaz da bu oturdukları evlerin tam hemen komşusu, yan tarafta oturuyor. Neyse bu bizim Safos ortalık gezinirken bir tane cadı yakma şeyine denk geliyor ve orada da yine bayılıyor. O sırada da onu kurtaran kişimiz Alaz'ımız geliyor ve olaylar böylelikle başlıyor. Genel olarak güzel. Evet. Ben başlarda Efsan karakterinin çok böyle sönük olduğunu düşünmüştüm. Çok böyle baş karakter gibi değil de hani öylesine biriymiş gibi yazıldığını düşünmüştüm. Çünkü çok fazla yan karakter var ve hani baş karakter çok öne çıkamamış gibi gelmişti. Ama hiç öyle bir şey yok. Lütfen buna aldanmayın. Kitabın sonu Allah'ım Bismillah dedirtecek cinsten de ama zaten ben tahmin etmiştim çünkü yani bunca şey olup böyle bir şey olmaması imkansızdı. Çok güzel bir kitaptı ama mesela ben karakterleri sevdim bu arada. Yani, ve hani çok fazla karakter olduğu için çok renkli bir kitaptı. Sürekli diyaloglar oldu ve hani böyle yazım dili de ne çok ağır ne çok basit. Tam ortada güzel, akıcı, kolay okunan bir dili vardı. Kesinlikle eğer genç kurgu okumak, yani genç kurgu kitaplarının çoğunu okuduysanız ve okuyacak yeni bir kitap arıyorsanız kesinlikle ben Karanlığın Şehri'ni tavsiye ederim. Çünkü fantastiği olsun, karakterleri olsun, güzel bir evren yaratmış yazar ve hani çoğu karakter ve çoğu yaratık bildiğimizin dışında farklı yaratıklar. Onları da kendisi yazar bulmuş diye düşünüyorum ben. Gerçekten çok güzel, çok keyifle okudum. Beni uzun süreli bir reading slump'tan çıkartan bir kitap oldu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Dediğim gibi gençlik kitabı, bakın gençlik. Hiçbir artı 18 unsur yok, hiçbir şiddet ya da küfür var mı söylemiyorum da şiddet falan yok yani. Ve ben böyle erkek karakterlerin, bu arada Alaz prensimiz, prens olduğu şey yani böyle soyluların olduğu kitapları çok seviyorum. Sadece erkek karakter için geçerli değil. Çok güzel oluyor ve çok ne bileyim güzel hissettiriyor bana. O yüzden ben çok severek okudum. Ama böyle Alaz'ın bazıları ne bileyim böyle işte kızla bunlar sahte sevgilicilik yapıyorlar, tamam mı? İşte bunu yaparken kıza diyor ki kimseyle görülemezsin, sen benim sevgilimsin diyor. Gidiyor orada salak salak kızlarla fink atıyor yani. Ben de bu Alaz'ın bu saçma hareketlerini pek anlayamadım. Hani o zaman bir ilişki içindeysen sadece kız sana mı bağlı? O zaman o köle mi yani? Bu beni biraz sinir etti kitap boyunca. Ki kız da sinir etti. Kızın bu arada düşündüğünü çat çat söylüyor oluşu mükemmel yani. Ben çok sevdim kız karakterimizi, Efsan. Ama Alaz niyeyse kıza Efsun diyor.
Hani büyülediği için falan filan muhabbetinden dolayı olabilir de yani bilmiyorum. Yine de o biraz garip geldi. Öyle onun haricinde gerçekten çok sevdiğim, çok keyifle okuduğum bir kitaptı. Çok akıcı. Hani böyle bu kadar kalın gözüktüğüne falan bakmayın. Hiç hissetmiyorsunuz bile 600 sayfa olduğunu çünkü çok hızlı okunuyor. Bak ya, açtığım kısma bak. Çok güzelsin, seni kaybetmek istemem. Ona dik dik baktım. Prens olarak aldığınız derslerde şaka eğitimleri de var mı? Çok şakacısınız. Alaz'ı çok seviyorum. Alaz böyle çok aşırı şapşik, aşırı böyle şey bir karakter. Yani işte nasıl diyeyim, şımarık çocuk gibi böyle, anladınız mı? Sürekli herkese dalga geçiyor, sürekli böyle komik komik şeyler falan söylüyor. Böyle karakteri çok seviyorum. O yüzden Alaz'ı çok seviyorum ama hani böyle gevşek değil yani. Gerektiği yerde ağır olmasını da biliyor. Bu arada size birini tanıştırmak istiyorum. Bir saniye. Tanıştıramayacağım şu anda çünkü kendisi oraya tünemiş durumda. Neyse, ona ayrı bir video çekebilirim belki. Evet. Çok güzel, dediğim gibi kesinlikle tavsiye ediyorum. Eğer zevkime biraz güveniyorsanız alıp sevebileceğiniz bir kitap. Ben çok sevdim ve beni Reading Slump'tan çıkarttı yani. Ben böyle şeyleri çok seviyorum. Sadece tek eksiği neydi biliyor musunuz? Bence birazcık daha böyle şey olabilirdi. Fantastik sahneler ve savaş sahnesi falan olabilirdi ya da dövüş sahnesi. Çok azdı dövüş sahneleri. Genellikle zaten bu kitap bence genç kurgu, fantastik de böyle şey gibi, tuz gibi böyle serpiştirilmiş, üstten serpiştirilmiş. O yüzden hani bence çok zorlanacağınızı da düşünmüyorum. Dediğim gibi zaten çok basit bir dil var. Fantastiğe başlangıç için de iyi bir adım olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi çok güzeldi, çok naif, çok tatlı, çok komik, gülerek, eğlenerek okuyacağınız bir kitap. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Öyle. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer günlük hayatta yaptığım şeylerden haberdar olmak istiyorsanız Instagram hesabımı şuraya bırakıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Öyle. Kendinize çok dikkat edin. Eğer istediğiniz videolar varsa istek videoları aşağı yazarsanız onları da çekme sırasında önceliği alırım. Bu arada geçen gün Instagram hesabımda paylaştığım bir geziye gittik. Eğer o gezinin de vlogunu isterseniz yani editleyip yükleyebilirim. Öyle. Görüşlerinizi aşağıya bekliyorum. Öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin.